Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ezber bozan hamuruyla pamuk gibi muhteşem bazlama tarifiyle geldim. Mutfağa yeni yeni girenler, bir türlü bazlamayı istediğim gibi yapamıyorum diyenler için de tüm püf noktalarını anlattım. Eminim izledikten sonra daha iyi sonuçlar elde edeceksiniz diyorum. Hemen yapımına geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık süt ekliyoruz. Buradaki ılıklık çok önemli. Ne sıcak olmalı ne de soğuk olmalı. Parmağınızla kontrol edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum ve yaş maya kullanacağım. Eğer elinizin altında yaş maya varsa gerçekten sonuç daha iyi olacaktır. Ama yoksa bir buçuk yemek kaşığı e, toz instant maya, instant maya kullanabilirsiniz. Şimdi şeker ve mayanın etkileşime geçip kabarması için şöyle karıştırıp on beş dakika kadar ön mayalandırma yapmamız gerekiyor. Hemen üzerini kapattım. Yaklaşık on beş dakika kadar bekliyorum. Evet, hemen on beş dakika içerisinde gördüğünüz gibi maya tam bir etkileşime geçti. Şimdi diğer malzemelerle hemen devam edelim. iki yemek kaşığı yoğurt kullanacağım. Yoğurt gerçekten inanılmaz lezzetini ve yumuşaklığını değiştiriyor. Çok daha yumuşak e, bazlamalar elde edeceksiniz bu sayede. Ve bir yemek kaşığı da e, sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yine bir yemek kaşığı da tuz ekliyorum. Gerçekten buradaki yoğurt ve sıvı yağ e, bu bazlamaların daha güzel, daha lezzetli, daha yumuşak olmasını sağlayacak. Hiç korkmadan bu tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Yaklaşık yedi sekiz su bardağı un kullandım ama bu oran değişebilir. O yüzden e, lütfen kademeli olarak e, un ekleyin. Bazlama hamurları diğer hamurlardaki gibi ele yapışmasın, kulak memesi olsun diyemiyoruz. Hafiften ele yapışması gerekiyor. Yani cıvık bir e, hamur da olabilir. E, şöyle hafiften ele yapışacak bir hamur işinizi daha da kolaylaştırır. Ben de yavaş yavaş un ilave ediyorum. Kıvamını ayarlayana kadar un eklemeye devam edeceğiz. Çoğu videomda söylediğim gibi bu şekilde hamurları dar kapların içinde e, hem e, iyi sonuç elde edemezsiniz hem de zamandan kaybedersiniz. Şöyle geniş bir e, zemine hamuru indirip e, güzelce yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Böylelikle hamur daha güzel yoğrulmuş olacak.
Daha uzun e, sürelerde e, hamurla uğraşmış olmayacaksınız. Daha hızlı bir hamur yoğurma işlemi yapmış olacaksınız. Ben de hemen masamın üzerine e, aldım ve güzel bir şekilde, sert bir şekilde yoğuruyorum. Dediğim gibi lütfen ele hafiften yapışmalar olsun. Tam bir yapışmama olmasın. O zaman bazlamalarınız hem istediğiniz gibi kabarmaz hem de sert olur. Mayalı hamurlarda en önemli şey tabii ki de dinlenme süreleri. Şimdi hemen hamurumu yaklaşık kırk dakika kadar ben mayalandırdım. Eğer ortam e, soğuk bir ortamsa bir saat, daha sıcak bir e, ortamsa yarım saat yeterli. E, yoğurduğunuz hamurun iki katına gelince e, hamurunuzu yapmaya, bazlamalarınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Ben de yaklaşık kırk dakika kadar beklettim. Gördüğünüz gibi güzel, istediğim gibi mayası gelmiş. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. Öncelik olarak bezelere ayırmanız gerekiyor. Bezelerin de e, siz e, hamuru bezelere ayırırken bir taraftan da dinlenme süresi oluyor. O yüzden tek tek e, hamur alıp e, yapmak, pişirmek yerine öncelik olarak bezelerinizi tümden ayarlayın. Üzerine bir poşet örtüp bekleyin. Evet, bazlamaların büyüklüğü tamamıyla sizin isteğinize, tavanızın büyüklüğüne bağlı. Eski usul, anne usulü çok büyük bazlamalar da yapabilirsiniz. Şu ankiler daha küçük bazlamalar yapıyorlar. Servis tabağı büyüklüğünde veya onun daha küçüğü yemek tabağı büyüklüğünde. Bunu isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim bezelerim şu videoda gördüğünüz şekilde hafiften bir portakal büyüklüğünde oldu. Yağlı kağıt sermiştim. Onun üzerine bezelerimi alıyorum. Üzerini de güzel temiz bir poşetle örtüyorum. Şu aşamada hemen tavanızın altını yakıp ısınmaya bırakabilirsiniz. İyi ısınmış bir tavayla başlamanız gerekiyor. Soğuk bir tava özellikle ilk yaptığınız bazlamaları e, tam olarak pişirmeyebilir. O yüzden e, tavanız mutlaka çok iyi ısınmış bir tava olsun. Ne çok yüksek ateş olacak ne de çok düşük ateş olacak. Orta ayarda dikkatli bir şekilde çevire çevire pişirmeniz gerekiyor. Ama bundan önce e, oklavayla açıyorum gördüğünüz gibi bezelerimi. Çok ince açarsanız çok iyi bir kabarma olmaz. Çok kalın açarsanız da e, içi hamur kalabilir. O yüzden ölçülü bir şekilde her yeri eşit olacak şekilde şu gördüğünüz büyüklükte açmanız gerekiyor eğer bezeleriniz de bu büyüklükteyse.
Evet, gördüğünüz gibi hemen pişirirken de e, çektim. Güzel bir şekilde yavaş yavaş kabardı. Özellikle kontrol ederek, e, çevirerek elinizle pişirirseniz her tarafı nar gibi güzel kızarmış olur. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Ben tereyağı ile servis yaptım. Kahvaltılarınızda, beş çayınızda gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz diyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.